BDDK'nın kredi kartı limitlerini gelirle uyumlu hale getirmeye yönelik düzenlemesi bugün itibarıyla devreye girdi. Düzenlemeye dair satır başlarına grafik ekranımızda gelin yakından bakalım, sonrasında uzman konuğumuzla değerlendireceğiz. Kredi kartı düzenlemesinde neler var? 400 bin lira üzerinde limitler incelenecek. Limit kullanılmıyorsa düşürülecek. Limit %50-80 arasında azaltılacak. Kredi kartı verilerine de bakalım. Toplam kredi kartı kullanıcısı 40,7 milyon, 13,3 trilyon lira bireysel kredi kartı limiti var şu an için. %75'i 400 bin lira altında bir limitte. Limitin %21'i ise kullanılmakta. Nedir peki düzenlemenin detayları? Konuğumuzla değerlendirelim hemen. Ekonomist Doktor Özgür Özcan bizimle. Sayın Özcan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sinem Hanım. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Biz biraz bahsettik düzenlemenin ayrıntılarından ama gözümüzden kaçan bir husus var mı? Yeni limitler tam olarak nasıl belirlenecek? Sizi dinliyoruz.
Şimdi herkesin cebinde en az bir, çoğumuzun cebinde 2-3 kredi kartı var. Kart hayatı kolaylaştırıyor ama limit büyüdükçe harcama alanı da büyüyor. İşte BDDK'nın yani Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun yaptığı düzenleme tam burada devreye giriyor. Kartın kendisi sorun değil. Limitlerin gelirle uyumu sürdürülebilir ve kontrol edilebilir olması lazım diyor. Çünkü BDDK'nın kendi verisine göre sistemde yaklaşık 13.3 trilyon TL bireysel kredi kartı limiti var. Ve bunun %79'u kullanılmıyor. Yani devasa bir limit havuzundan bahsediyoruz Sinem Hanım. Bu tabloyu bankacılık
Bu nasıl oluştu peki? Neden kullanılmıyor sizce?
şimdi ihtiyaçlara binaen harcandığı için bizler güveni seven insanlarız. Bu coğrafyada yaşayan insanlar.
Evet.
Tasarruflarımızı bir nevi burada tutmak ve kendimizi güvencede almak için kart limitleri yükseldikçe yükseldi. Tabii bununla ilgili bir düzenleme de olmadığı için bankalar da bu limiti şişirdikçe şişirdi ve en sonunda ortaya şöyle böyle bir tabloya çıktı. Şu anda kullanılmayan yüksek limitler hem risk yönetimini zorlaştırıyor hem de bazı dönemlerde tüketimi gereğinden fazla körükleyebiliyor. O yüzden limitlerin gelirle uyumlu hale gelmesi gerekiyor. Ne getirdi bu kural? Yeni kart limit artı süreçlerinde gelir artık daha net ve belgeye dayalı ele alınacak.
Evet.
Daha önceden geliri istediğiniz gibi belirtebiliyordunuz, bankalar da bunu alıyordu. Ama artık belgeye dayalı bir gelir söylemi olacak.
Toplam limiti yüksek olup limiti aktif kullanmayanların da limitleri buna göre otomatik azaltım mekanizması olacak. Kimlerin kredi kartların limitleri düşecek? Tabii biraz önce ifade ettiniz Sinem Hanım. Toplam limiti 400 binin üzerinde olan ve son bir yılda hiç kullanılmayan, çok az kullanılan kişilerde limitin düşüşü görme ihtimali daha yüksek olacak. Çünkü formül kullanılmayan alanı hedefliyor.
Hı hı.
Şimdi 400 bin üstü limitler incelenecek derken Ocak 2025'ten karar tarihinden önceki hesap kesim tarihine kadar olan süreç incelenecek. Limitleri nasıl düşürecekler? Burayı çok basit anlatmak istiyorum.
Evet, mesela somut bir örnek de vererek belki.
Bankalar en çok, tabii ki bankalar en çok harcama yaptığınız ayı yakalamaya çalışıyor. Çünkü o ay kartınızda kullanılabilir limit en düşük oluyor.
Hı hı.
Diyelim ki limitiniz 600 bin TL. Bir ay çok harcadınız, ay sonu kullanılabilir limitiniz 200 bin TL'ye kadar düştü. Bu 200 bin TL o ay kullanmadığınız alan gibi düşünülüyor. İşte bu kullanılmayan alanın belirli bir kısmı törpüleniyor. Şimdi örnek verecek olursam toplam limitiniz 600 bin lira.
Evet.
En çok harcadığınız ayda kullanılabilir limit 200 bin kalmış. 200 binin %50'si yani 100 bini törpülenecek. Yeni limitiniz 500 bin lira olacak.
Hı hı.
750 bin üstü limitler için ise şöyle bir örnek vereyim. Toplam limitiniz 900 bin lira. En yoğun ayda kullanılabilir limit 300 bin lira kalmış. Yani 600 bin lira harcama yapmışsınız en yoğun ayda. Bu 300 binin %80'i törpülenecek. Yani 240 bin. Yani yeni limitiniz 660 bin lira olacak. Bir de son anda daha fazla harcadıysanız diye ek bir güvenlik freni var. Eğer limit azaltımı yapılırken sizin o gün kullanılabilir limitiniz daha da aşağıdaysa azaltım hesabı o günkü daha düşük kullanılabilir limite göre yapılıyor. Yani sistem müşteriyi zora sokacak şekilde matematiği büyütmesin diye bir el freni de koymuşlar Sinem Hanım.
Hı hı. Tüketicilerin alışkanlıklarına nasıl yansır, nasıl yankı bulur vatandaşta?
Şimdi harcama kalemleri incelendiğinde en az değişkenlik gösteren kalemimiz tüketim kalemi. Kamu harcamaları, yatırım harcamaları, ihracat ve ithalat kalemlerine de baktığınızda en az değişkenlik gösteren ve en yüksek olan tüketim harcamaları oluyor. Şimdi en az değişkenlik gösterenden kastımız şu: İnsanlar Yaşadıkları standartlardan vazgeçmek istemiyorlar.
Hı hı.
Gerekirse tasarruflarını bozduruyorlar. Fakat aynı tüketim düzeyinde devam etmeye çalışıyorlar. Tabii kredi kartı limitlerinin düşürülmesi tüketimi biraz frenleyecektir. Ama insanların tüketim alışkanlıklarının değişmesi kolay olmuyor Sinem Hanım.
Evet.
Bir yerden tasarrufları bozup yine tüketim yapmak isteyenler bu tüketimine devam edebilecek. Tabii bu kısım neyi etkiliyor? Bu kısım %20'lik, %30'luk bir kısmı etkiliyor. Çünkü zaten %79 civarı 400 binin altında bir banka limitinden bahsediyoruz. Orada o insanların tasarruflarını bozdurup aynı tüketim düzeyinde devam edeceklerini öngörüyoruz. Tüketim harcamalarında çok fazla değişkenlik olacağını düşünmüyoruz.
Hı hı. Yeni başvurularda daha sağlıklı olacak o zaman, değil mi? Herkesin bir kredi kartı var dediniz. Benim yok örneğin. Ne kazandım, ne kaybettim. Bilinçli kart kullanımına da dair belki uyarılarınız olursa neler söylersiniz?
Çoğu insana göre çok şanslısınız. Öncelikle onu söyleyebilirim. Bankalar yeni limitleri nasıl belirleyecek? Almak isteyenler nasıl BDDK bir yaklaşım belirledi? Yeni kart çıkartma ve limit artışında azami toplam limit hesabında yalnızca aylık, yıllık ortalama gelir dikkate alınacak.
Hı hı.
Ve bu gelirin teyidi de beyanla olacak. Biraz önce bahsetmiştim.
Evet.
Bankanın geliri ispata elverişli gördüğü belgeler üzerinden yapılacak. Bunun yanında bankalar kişinin yasak, engel durumu, ekonomik, siyasal durumu, skorlama gibi kriterlere de bakabilir. Ama omurgada gelir var. Bir de kritik teknik adım şu zannedersem, bankalar limit tahsisinde dikkate aldıkları gelir tutarı bilgisini aynı gün risk merkezine de raporlayacaklar. Bu bir bankaya başka gelir söyledim dönemi yerine sistem genelinde daha tutarlı bir kontrolü hedefliyor.
Hı hı.
Şimdi istisna olan iki harcama alanımız var.
Evet.
Eğitim ve sağlık harcamaları yeni limit düzenlemesinin uygulamasından olumsuz etkilenmemesi için istisna yaklaşımı ona getirilecekler. Üzerinde bir çalışma var. Şimdi limit arttırımı yapılırken şu üç şeyi izleyiciye yapın derim. Toplam limitinizi bir görün. Yani tek bankaya değil tüm bankalara bakın.
Hı hı.
Çünkü ölçü bu olacak. Kullanmadığınız kart limitini sadeleştirelim. Yani hem kontroller kolaylaşır hem de kullanılmayan alan büyüdükçe otomatik azaltım ihtimali artar. Ve gelir belgesini de şu anda sistemden hazır hale getirmeniz lazım. Özetle bu düzenlemeyi kredi kartı yasaklanıyor diye okumayalım.
Hı hı.
BDDK'nın söylediği şey çok basit. Limit gelirin önüne geçmeyecek. Çünkü limit büyüdükçe insanın psikolojisi de değişiyor. Nasıl olsa limit var duygusuyla özellikle enflasyonist dönemlerde bütçeyi zorlayabiliyorlar.
Daha çok harcama yapılabiliyor.
BDDK kesinlikle. BDDK da finansal istikrarı güçlendirmek ve tüketiciyi korumak için bu adımı Hazine ve Maliye ile birlikte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası koordinasyonunda bir paket içinde aldığını söylüyor. Benim cümlem şu final olarak: kredi kartı bir araç, bütçenin yerine geçerse sorun başlıyor.
Evet.
Gelire uygun limit hem bankayı rahatlatıyor hem vatandaşı sonradan pişmanlık maliyetinden koruyor. Kart sayısını değil, bütçe disiplinini büyütelim. Limitin değil, gelirin ve birikimin sürdürülebilir artışı bence daha kıymetli.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı, sağ olun.